Burak Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Şafak Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Özellikle paketler, tedbirler arka arkaya açıklandı ki gelmeye de devam ediyor. Bir öncekini yeni paketi aslında az önce aktardık. Ankara'dan detayları aldık. Öncelikle görüşünüzü alalım. Nasıl değerlendiriyorsunuz? İş dünyası bu adımları nasıl buldu efendim?
Öncelikle benden bir önceki konuğumuz Mustafa'yı, Mustafa Mertcan'ı ve ona destek veren herkese bir yurttaş olarak, bir vatandaş olarak teşekkür ediyorum. Bununla birlikte bu haberi yaptığınız için sizlere de teşekkür ediyorum. Çünkü iyilik ve cesaret bulaşıcıdır. Hepimiz bunlardan feyz alıyoruz. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Global bir problemle karşı karşıyayız. Dünya çapında insanlığı ilgilendiren bir sorun bu. Lakin 200 bin yıllık insan hayatının çok farklı problemleri ve bu yönüyle çok farklı tecrübeleri oldu. En son birçok makalede de geçiyor. 1929-1930'da yaşanan büyük buhranı yaşamış bir dünya. Şu anda baktığımız zaman da inşallah bunu atlatmış bir dünya. Bunu da hep birlikte atlatacağımızı düşünüyorum. Burada tabii en önemli iki husus var bence. Bunlardan bir tanesi insan psikolojisi ve toplum sosyolojisi. Diğeri de vatandaşlarımızın, firmalarımızın, herkesin panik yapmaması. Panik yapmadan psikolojimizi sağlam tutarak geçirmemiz gereken bir süreç olarak görüyorum ben bunu. Psikolojinin hep altını çiziyorum. Kendi şirketimde de, beraber çalıştığımız arkadaşlara da, üye firmalarımıza da. Çünkü tıp deyince akla üç kişi geliyor. Romalı Galen, Antik Yunan'da Hipokrat ve İran'da İbn Sina. Bunların üçünün de dem vurduğu nokta psikoloji. O yüzden psikolojimizi iyi yönetmemiz lazım. İnsan psikolojisi ve toplum sosyolojisi çok önemli bu süreçte. Burada da siyasetten bürokrasiye, STK'lardan bankalara, iş dünyasından çalışanlara, medyadan bilim insanlarına kadar düşen çok farklı görevler var. İnşallah herkes üzerine düşen görevi yaparsa bu problemin üzerinden ben insanlık olarak geleceğimizi düşünüyorum. Bu açıklanan paketlerin hepsi birbirinden değerli. Neden değerli? Tabii ülke olarak elimizde belirli bir kaynak var. Ben şunu düşünüyorum, bunlar topluma güven veriyor ama bunların da arkasından farklı adımların atılması gerektiğini de görüyorum. Bunların da yapılacağını düşünüyorum. O yüzden genel olarak baktığım zaman bu açıklanan bütün paketler, bunun içinde dün açıklanan paketler de vardı, Exim'in açıkladığı paketler, kamu bankalarının yaptığı paketlerden başlayarak bütün bu paketler topluma, iş dünyası, toplum çeşitli kesimlerine güven veriyor. Bundan sonra step by step, adım adım da diğer çalışmaları bekliyor olacağız inşallah.
Peki Burak Bey, bu arada ekrana da yansıtıyoruz. Sizlerden yayın öncesinde görseller de rica etmiştim. Nasıl üretim devam ediyor, önlemleri alıyor musunuz demiştim ki o görseller de az önce ekrana yansıdı. Biraz üretimin nasıl gerçekleştiğinden de bahsedebilir misiniz? Çarklar dönüyor ama önlemlerle değil mi efendim?
Tabii ki, tabii ki burada yönetmemiz gereken 3 süreç var. Bunlardan bir tanesi çalışanlarımızın ve iş yerimizin koruyucu önlemler alması. Burası çok kıymetli ve önemli. Bunu açıklayacağım birazdan. İkinci hususu söyleyeyim. Bütün muhataplarımızı açık ve şeffaf şekilde bilgilendirmek. Bütün firmalar olarak bunu yapmamız lazım bu süreçte. Önemli bir süreç. Çalışanlarımızı, tedarikçilerimizi, müşterilerimizi bir şekilde de şeffaf olarak bilgilendirmemiz lazım. Üçüncü husus da firmalarımızın kriz yönetim planlarını hazırlamasını lazım. Biz bunu dernek olarak da istedik. Firmamıza da yaptık. Finans, ödeme, alacak, yükleme, insan kaynakları gibi birçok başlık altında. Birinci şıktan başlayacak olursam neleri yaptık bu süreçte? Nelerin yapılmasını istedik? Bir kere en önemlisi, bunun altını çiziyorum, bilinç ve farkındalık. Siz bütün önlemlerini alabilirsiniz ama insanlar, çalışanlarımız hep birlikte bu bilinç ve farkındalıkta olmazsak aldığınız önlemler sonuç vermez. Biz firmada da şunu yaptık. Bu dünyada Türkiye'ye gelmeden önce bir kere bir farkındalık yaratmaya çalıştık. Şirketin içinde eğitimler verdik. Sağlık Bakanlığımızın çok güzel yapmış olduğu çalışmalar vardı. Bunları takip ettik. Bu posterleri çıktı aldık. Şirkette çalışan arkadaşlarımızın, işçilerimizin olduğu bölgeleri, yemekhaneye, duyuru panolarının olduğu yerlere bunları astık. Bu süreç başladıktan sonra 14 kural, yine bakanlığımızın yayınladığı uyarıcı posterleri daha da fazlalaştırdık. İnanın her masanın üzerine elinizi ağzınıza, burnunuza ve gözünüze götürmeyin uyarılarına kadar bu uyarıları yaptık. Şirketin içindeki bütün farkındalığı arttırmak adına, bu bilinci çalışanlarımıza vermek adına. Bununla beraber hijyen önlemlerimizi arttırdık. Kolay yerlere el dezenfektanları koyduk. Yemekhanelerde kullanan tablota geçtik. Sosyal mesafeye çok dikkat ettik. Bu sosyal alanlarda, yemekhanelerde, soyunma odalarında ve çay saatlerinde bulunan yerlerde yine bakanlığımızın uyarısı, bilim kurulunun uyarısı, sosyal mesafeye dikkat ettik. Burada tamamıyla kullan at ürünlerine döndük. Fabrikalarımızda, ofislerimizi sık sık havalandırıyoruz. Yerleri sık sık temizliyoruz. Yine tuvaletlerde, merdiven trabzanlarında, musluklarda, kapı kollarını sık sık günde 3-4 defa çamaşır suyuyla temizliyoruz. Odalarımızın havalandırılması noktasında personelimize bilgilendirmeler yaptık. Bu süreç başladığında yurt içi ve yurt dışı seyahatlerimizi iptal ettik. Kronik hastalığı olan ve hamile personelimizi özellikle izne çıkardık ya da evden çalışma ortamını hazırladık. Evde çalışma imkanı olan özellikle beyaz yakada, mavi yakada ne yazık ki bu çok fazla yok. Evden çalışma şartlarımızı evden çalıştırmaya başladık. Yine fabrikaya personelimiz geldiği zaman vücut sıcaklıklarını ölçüyoruz. 37.3'ün üzerinde olduğu zaman Onları ilgili sağlık kurumuna, aile hekimlerine gönderiyoruz. Ziyaretçilere kısıtlama getirdik bu süreçte, yasak getirdik. Ziyaretçi kabul etmiyoruz. Yine çalıştığımız servis firmasından hem aldıkları önlemleri yazılı olarak aldık, hem de personelimizin kullanmadan önce araçların dezenfektan yapılmasını, el hijyen malzemelerinin konulmasını talep ettik. Bunları sağladık. Çalışma yerlerinde muhakkak sosyal mesafeye riayet ediyoruz. Bu çok önemli. İbadethanelerde toplu şekilde, cemaat şeklinde namaz kılmasını ara verdik. Herkes kendi seccadesini getirmek zorunda. Bu tip önlemler alarak çalışanlarımızın ve firmamızın önlemlerini almaya çalıştık.
Üretim devam ediyor önlemlerle birlikte.
Üretim devam ediyor. Evet, önlemlerle birlikte işin açıkçası bunu hemen hemen her sektör, gıda sektörü belki hariç ya da işte hijyen, kozmetik ürünler hariç tutabiliriz belki ama siparişlerde çok ciddi düşüş var. Yok denecek seviyeye kadar azaldı. Çünkü dünyanın birçok yerinde çok ciddi önlemler alındı. Hepimizin bildiği üzere. Biz şu anda elimizdeki siparişleri, söz verdiğimiz terminleri yapmaya çalışıyoruz. Şu ana kadar yüklemelerde büyük problemlerle karşılaşmadık ama lojistikte sıkıntılar yaşadığımızda bildirmek isterim. Ertelenen siparişlerimiz var ama bir şekilde kapasiteyi biraz daha düşürerek önümüzdeki her hafta değerlendirme yapıyoruz. Hatta birçok konuda her gün bir araya geliyoruz online olarak. Şirketin içinde böyle de bir önlem aldık. Toplantılar hep online üzerinden, çünkü evden çalışan müdürlerimiz ve personelimiz de var. Bu şekilde idare etmeye çalışıyoruz, geçirmeye çalışıyoruz. Her hafta bir sonraki haftanın üretim planlamasına bakarak sayılarımızı ayarlamaya çalışıyoruz.
Peki Burak Bey, ev ve mutfak eşyaları bu sene için hedef büyütmüştü. Dış ticarete baktığımızda fazla veren bir sektördü.
Evet.
Dünyanın birçok köşesinden de ilgi görüyordu.
Evet.
Tabii ki şu anda her sektör gibi az önce de altını çizdiniz. Yani sekteye uğradı zaten lojistik anlamda imkansızlıklar. Bambaşka bir dünyadayız zaten şu anda. Peki bundan sonraki süreç için nasıl bir hazırlık yapıyorsunuz?
Evet.
İç pazara daha çok mu ağırlık verdiniz? Bir de plastik tarafı ile ilgili biliyorsunuz ki işte plastikte yaşama süresi 3 saat, işte bununla ilgili önlemler de söyleniyor. Bununla ilgili özellikle üretici tarafındasınız. Neler söylemek istersiniz?
Şöyle söyleyeyim, biz hem sivil toplum örgütü olarak Evsid, Ev ve Mutfak Eşyaları Sanayicileri Derneği olarak hem de kendi firmamızda ihracat çok önemli bir enstrüman. Biz kurulduğumuzdan bugüne hep böyle tabiri caizse yumurtaları farklı sepete koymanın önemine dem vuruyoruz. O yüzden tabii ki iç piyasa bizim için çok önemli. Kendi memleketimiz, kendi yurdumuz ama ihracat da bizim için ve ülkemiz için çok önemli. Biz bu süreci inşallah aşacağımızı düşünüyoruz. Senenin ikinci yarısını erteledik bütün organizasyonlarımızı. Her aya bir organizasyon koyduk. Bunları yapacağız. Hem firmalarımız, sektör, en önemlisi ülke, bu bir artık milli bir mücadele haline geldiği için bu ısrarımızdan vazgeçmeyeceğiz. Türkiye ihracatla büyüyecek.
Sanayi ve ihracatla büyüyecek. Biz de bu tür çalışmalarımıza hiç ara vermeden devam edeceğiz. Diğer sorduğunuz soruya gelecek olursak birçok araştırma yayınlanıyor. Ben de bu araştırmaları merakla okuyorum. Çelik ve plastikte 72 saat deniyor. Benim en son okuduğum bir araştırmada. Kağıt kartonda da 24 saat deniyor. Tabii bu bahsedilen plastikteki tür PVC türü. Plastikte 20'den fazla ham madde grubu var. Yine bu çalışmada alkollü bez ya da çamaşır suyuyla temizlediğiniz zaman virüsü yok edebileceğiniz diyor. Tabii bunların hepsi bir araştırma. Aslında güzel bir noktaya değindiniz. Çok fazla bilgi kirliliği var. Özellikle sosyal medyada çok fazla bilgi kirliliği var. Şu an Türkiye'de bilim kurulu var. Çok kıymetli bir kurul. Bence bu süreçten sonra da bilim kurulunun devam etmesi lazım. Toplumu ilgilendiren, toplum sağlığını ilgilendiren konularda kamu otoritesinin karar verici rolünün ya da tavsiye kararını vermesi lazım. Ümit ediyorum bu süreçten sonra da bilim kurulumuz aynı Amerika'daki gibi FDA gibi bir çalışma ortamına girer. Halk sağlığı konusunda, özellikle halk sağlığı konusunda halkı aydınlatır. Bakın bundan çok uzun değil, aylar önce plastikle ilgili birçok dezenformasyon yapılmıştı. Bizim ülkemizde de kullanılan ürünler ya da poşetlerle ilgili. Ama şu anda gördük ki bugün marketlerde, pazarlarda bakanlığımızın isteğiyle sebzeler, meyveler plastik poşetlerde satılıyor. Şu an gördük ki gıda sektöründe ambalajlı ürünlerin tercih edilmesi hususunda bir istek var kamu otoritesinden. Yine fırınlarda ekmeğin bu poşetlerde servis edilmesi isteniyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bunları söylerken ben de bir tarafım. İnşallah bu süreçten sonra bütün bu doğru bilgileri, en doğru bilgileri, çünkü sosyal, dediğim gibi sosyal medya tarafında da var, televizyonlarda da var. Çünkü sadece bizim sektörümüzle ilgili de değil, birçok şeyle alakalı var. Bu tip konularda, halk sağlığını ilgilendiren konularda bağımsız bir otoritenin bu konularla alakalı halkımızı, vatandaşlarımızı bilgilendirmesini ben bir vatandaş olarak çok isterim.
Peki efendim, Evsid Başkanı Burak Önder, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, iyi çalışmalar.
Sağ olun.